Ne oldu?
Deya.
Hadi söyle o zaman.
Deya deya hayani.
Öyle söylenmez ama nasıl söylüyordu Buğlem'le? Böyle dans ederek.
Das das.
Hadi yok. Nasıldı?
Ne?
Delio, Delio, hayrani.
Deli.
Delio, Delio, hayrani. Delio, Delio, hayrani. Delio, Delio, hayrani.
Deya deya hayani. Ayağım söylemeyeceğim.
Söylemeyecek misin?
Evet.
Neden? Ama üzülürüm ki ben. O zaman şey söyleyelim.
Ne?
Anne, anne.
Efendim, o sen.
Ya baba baba.
Baba mı? Tamam hadi söyle o zaman.
Baba nerede?
Baba nerede? Kayboldu o zaman.
Ay baba yaptı.
E mi yapıyor?
Baba nerede? Baba.
Efendim, cama mı atıldı?
Baba nerede?
Hayır hayır şeyi söyle.
Ne?
Ha, yap baba nerede yap hadi.
Baba nerede? Baba nerede? G E E G E E S
C. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C, E, E, C, E, E,
G G E E. Anne nerede? Anne nerede? G E E G E E.
C, E. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C, E, E, C, E, E.
Anne nerede? Anne ne?
Abla. Anne diyecek.
Ne?
Abla.
Abla nerede? Abla nerede?
C, E, E, C, E, E. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C, E, E, C, E, E.
Mina. Mina nerede?
Mira.
Mina.
Peki Mira tamam. Güzel söyledin annem. Peki.
Peki Mina.
Peki anne diyor ya. İstanbul'a gitti. Nasıldı o? Ha.
Hayır. Çan çan.